Merhaba sevgili dostlar. Bir yeni ay döngüsüyle tekrar YouTube kanalımda sizlerle bir aradayım. Öncelikle hoş geldiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok sıkı bir yeni ay döngüsüne zaten Ocak ayının göksel hareketleriyle girdik maalesef. Maalesef diyorum, zaten hepimiz şahidiz ki dünyada ve ülkemizde çok hazin yangınlarla başladı. Mars Retrosu'nun Yengeç'teki dolunayla birleşimi, Lux Occulta konumu, yani okültasyon konumu 2 yıla ya da belki daha fazla yıllara etki edecek etkiler de barındırıyor. Ve hemen ardından tüm yeni ayların sıralı bir şekilde 9 derecelerde devam ettiği bir 29 Ocak yeni ayına geliyoruz. Bu yeni ay aslında toplamda bir 20 yılın donmuş fotoğrafı gibi gökyüzünde bize aslında hatırlatacak derecelerde ifade ediyor. Dikkat edersek kadim ve ezoterik astrolojiye göre teknik olarak geçmişteki önemli yeni aylar, dolunaylar benim derslerimde de anlattığım, çok üzerinde durduğum bir konudur. Çünkü buradaki aşılanmış dereceler, o donmuş fotoğraftaki enerji dönem dönem belli döngüler içinde tekrar bize hatırlatıcı etkiler barındıracak. Neslihan Sultan YouTube kanalına bir yıldır konuk oluyorum. Orada tarihte, astroloji tarihinde belki de ilk defa Türkiye'de ilklerin paylaşıldığı çok özel ezoterik konular, bilgiler, sırlar paylaştım. Eğer zaman bulursanız ara ara o videolarda da çok özel bilgiler barındırıyor bu döngüye ait. Ayrıca kitabımda da bu döngülerin çok özel sırlar barındırdığını, teknik ve mitolojik ve astrolojik teknikler anlamında birçok bilgi paylaşmıştım. 584 sayfa, tam Venüs'ün 584 döngü sayısına eşit bir kitap bu. Ve bu kitap Dünyayı Venüs yönetir mottosuyla gerçekten bu süreçte Uranüs'ün Boğa burcunda olup o Venüs'ü temsil eden yeme, içme, sanat, güvenlik, her şeyi baştan aşağı, güvenlik alanımızı, her şeyi sil baştan değiştiren çok özelde döngüler yaratmıştır. Tabii ki sözün özü çok fazla uzatmak istemiyorum. Yeni ay, plütonik bir yeni ay, bir simyacı yeni ay ve Kova burcu bir simya burcudur. Ezoterik kadim bilgilere göre. Plüto Kova'nın tam ileri harekette başlattığı ilk yeni ay olması sebebiyle neredeyse 20 yılın bize bir rotasını da adeta bir navigasyon gibi de sunuyor sanki. Nelerde değişimler yaşayacağımızı, nelere sirayet edebilecek geniş anlamda çok özel bir yeni ay bu. Ve geçtiğimiz döngülerde en son Lux Occulta dediğimiz bir dolunay oldu biliyorsunuz. Ocak dolunayı, Yengeç ve Mars Retro ile birlikte buna benzer bir döngü de yine böyle bir Lux Occulta, yani okültasyon örtünme olayının tarihteki en büyük olayı Yakın tarihteki en büyük okültasyonu uzun yıllara etki edecek döngü 2018 yılındaki bir tutulmayla başladı. Bu tutulma henüz Plüton'un dereceleriyle tetik almadı. Bu sebeple bir miktar tedirginim ama dünyada çok akıl almaz büyük değişimler, dijital reformlar, adeta bir dijital rönesans yaşayacağımız bir döngüyü de getiriyor. Bu döngü öyle böyle bir döngü değil ki bu Ocak ayı içinde yapay zeka ile ilgili Çin'in de DeepSeek denilen ChatGPT ile işte yarış edebilecek formatta bir yeni bir akıllı zeka, yapay zeka gündemiyle de dünya sarsılmak üzere. Zaten şu anda güçler, dünyadaki tüm güçler tabii ki savaş gücünün yanında artık dijital gücü elinde tutan, barındırabilen, bu alanda gelişebilen ülkeler en güçlüsü dünyaya da hakim olabilecek özellikler taşıyacak. Bu yeni ay onlardan da biraz bahsediyor. Tabii ki kripto paralar, finans dünyası, para piyasaları için oldukça iniş çıkışlı ve çok sürprizli bir süreç. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak anlatmadığımı bilmenizi isterim. Sadece bu bir astrolojik gözlemle astrolojinin finansal etkilere vereceği dalgalanmanın öngörüsüdür. Dikkatli olmak gerekebilir. İzlemenizi de tavsiye ederim naçizane. Asıl beni çok etkileyen bir durum var. Ben doğayı, insanları, yaşamı birlikte bütün görmeyi seven birisiyim. Ne kadar görebiliyorsam. Ve bu yeni ay benim aslında çok daha derin, beni çok etkileyen bir doğa mucizesine çok benziyor. Duyanlarınız vardır. Belki de ilk defa duyacaklarınız da vardır. Bilemiyorum ama doğada bir fenomen vardır. Çok muazzam bir mucize. Bunun adı taç utangaçlığıdır. Evet, taç utangaçlığı. Muhteşem bir de ismi vardır. Bu olay İngilizce'de crown shyness diye geçer. Ve ağaçlar arasında olur. Tıpkı bizim milyarlarca insanın bir arada olduğu, milyonlarca insanın ülkemizde bir olduğu bir orman gibi ağaçlarla ilgilidir. Ve Plüto Kova'da tam da böyle bir şey işaret ediyor aslında. Bu yeni ay çok derin anlamlar içeriyor benim gözlemlerime göre. Taç utangaçlığı o kadar güzel bir olaydır ki. Bilirsiniz ağaçlar toprağın altında kökleriyle birbirleriyle karman çorban karışır. Ve o köklerden her birisi birey olarak birer ağaç yetişir. Ve olgunluk çağına geldikçe, gökyüzüne çıktıkça ağaç görünümünü alan tüm ağaçlar en taç, en yüksek dalları konumuna geldiğinde diğer kendi eşdeğerindeki ağaçlarla taç utangaçlığı denilen bir doğa olayına sirayet eder. Böyle bir bilinç vardır ağacın içinde. Ve hazır 2025 Çin takvimine göre ağaç yılıysa, ki maalesef ağaç yılında yangınlarla başladık. Diliyorum barış dolu bir orman oluruz tüm dünya için. Bu ağaçlar, tüm ağaçlar o taç utangaçlığını belli bir seviyeye geldikten sonra yaşatırlar. Bu fenomen olay ağaçların en yüksek dallarının birbirine mesafe koymasıdır. Güneş ışığından faydalanırlar ama bir diğer ağacın gölgesi, dalı ötekinin içine girmek istemez ve aralarında mesafeler olarak büyürler. Bunu böyle bir ormanlık yolda ya da bir ormanın içinde hafif böyle sırt üstü yatarak veya kafanızı kaldırdığınızda ağaçların en yüksek tepesinden ışık huzmesinin girdiği o gökyüzünün güzelliğinden anlayabilirsiniz. Buradaki metafor bana bir arada var olurken birbirimize saygı duymayı, <clears throat> engel olmadan ilerlemeyi ve büyümeyi anlatıyor. Yani Plüto Kova'nın tam da bu yeni ayda bize verdiği mesaj sanırım böyle bir şey. Tüm dünya için, tüm ülkemiz için. Ağaçlar kökleriyle toprağın derinliklerinde birleşirken, birbirlerine kaynarken, tıpkı kök atalarımızın, karmik döngümüzün, <clears throat> insanlık tarihimizin her ne olduysa, ne savaşlar neler olduysa, bundan sonra aynı bir orman gibi bir ağacın köklerinin diğeriyle karışıp kaynaşması gibi yukarı çıkarken de dallarının kendi aralarındaki mesafesi birbirlerinin büyüme alanlarına izin vermesi gibi bir özgürlük alanı da tanımamız gerektiğini söylüyor. Plüto Kova ve yeni ay ki 9 derecede bu büyümenin en son rakamıdır. Tekli sayıların sonuncusudur ve bundan sonra 10 başlar. Yani 1 artı 0 1. Elif gibi bir olmak, dik olmak ama bu birlikte olabilecek bir şeydir. Sosyal varlıklarız. Hiçbirimiz yalnız olamayız. Bir şekilde bir başka insanın ürettiğine, ilgisine veya herhangi bir şeyine muhakkak ihtiyacımız var. Bizler tek başına doğada var olabilecek varlıklar değiliz. Değil mi ki doğada da artık değiliz. Daha doğaya aykırı yaşıyoruz ve doğadan uzaklaştıkça kendimizi de unutur olduk bazı konularda. Hepimizi kastetmiyorum tabii ki. Savaşçı, hırslar, gereksiz mücadeleler, niye barış olmak varken, neden birlikte paylaşmayı bilmek varken, ama bu dualite dünyasında bu kavgalar, bu savaşlar maalesef bitmeyecek. En azından aza indirgeyebilmek, en azından En azından fark edip bir miktar başkalarının alanlarına ve büyümesine de saygıda bulunmak, Plüto Kova'nın bizi üzmeden, daha fazla başımıza sıkıntılar çıkartmadan ilerletici bir göksel döngüdeyiz ki bunları öğrenemeyene büyük dersler, büyük acılar var. Acılarla öğrenmek zorunda kalmayalım diliyorum. Daha yolumuz çok uzun. Plüto bu şakası yok. Mars retro bu şakası yok. Ve üzerinden bu Mars retro'nun büyüterek bu enerjilerin, derecelerin Yengeç burcundan bir Jüpiter geçecek. Dolayısıyla bu sonsuz gökyüzünün muhteşem dizilimini, yeryüzüne inen bireysel, toplumsal doğa naturasını bizler de görebiliyorsak ve doğaya aykırı olan tek canlı bizken bunu bile bile dünyayı tüketiyorsak, bu Plüto Kova birlikteliğiyle tüm halkların, tüm insanlığın kardeşçe yaşadığı bir düzen istiyor yukarısı. Plüto Kova bunları söylüyor. Ve 2015'te çekilen üzerindeki Plüto'nun bir kalp işareti vardır. Ben buna bir metafor geliştirmiştim. Bakmayın üzerimdeki kalbe. Ben sistemin son çıkış gezegeniyim. Siz insanlık sevgiyi öğreninceye kadar bu sistemden çıkış yok. Ta ki sevgiyi öğreninceye kadar. Bakmayın üzerimdeki kalbe. Benim merhametim, sevgim yoktur. Sadece size ilk fotoğrafımda bir işarettir, sevgi yoluna gidin diye. Tabii ki konu çok uzun, çok fazla şey anlatmak isterim. Ama öz saygı, örtük narsizm, narsizm, kitlesel narsizmler, bireysel narsizmler ve her çeşidi ve öz saygının toplumsal, bireysel her yere yayıldığı canlılara, insanlara, cansızlara, eşyalarımıza, bize hizmet eden ne varsa hepsine şükretmeyi, saygı duymayı, bir başkasının da yaşam hakkına saygı duymayı, onun çeperindeki olanlara da anlayış ve empatiyle bakmayı sağlayan bu güzelliklerin çoğaldığı bir yeni ay diliyorum. Ve başta özel Şubat sert etkileri devam ediyor. 20 Ocak'tan başlayan bir döngü bu. Yani bu kendi içindeki küçük döngü. 10 Şubat'a kadar bu yeni ay çok etkili olacak. 12 Şubat'tan itibaren Dolunay'la birlikte birleşen bir enerji çalışacak. Ama 20 Ocak 10 Şubat arası oldukça dünya gündemi için finansal, iklimsel, atmosferik yer hareketleri birçok alanda çok hareketlilik görebiliriz. Ben direkt spesifik deprem demiyorum. Çünkü ben deprem uzmanı değilim. Sadece göksel etkilerin bir miktar sertleştiği bir süreçteyiz. Tüm dünya için bu geçerli, ülkemiz için de geçerli. Ve Şubat enerjileri tabii ki Mart'ta da var. Mart'ın da getirdiği enerjiler var ama Şubat'ın bu döngüden itibaren Şubat'ın 28'ine kadarki olan döngüde her türlü güvenliğimize, ekonomimize ve can güvenliği ve mal güvenliği için alabileceğimiz iş yerimiz, evimiz, aracımız ne varsa tedbirler almaya, ilk yardım, yani diyelim ki yangın çıktı, Allah korusun yangınla başladım örneği. Çünkü yangınla başlayan bir yıla başladık. İşte yangın söndürücüsü veya evimizde bir kaçak tehlikesi var mı, doğalgaz, soba ve birçok daha aklıma gelmeyen birçok konuda tedbirler almamız bizlerin, sevdiklerimizin ve tüm toplumun sağlığı ve huzuru için çok önemli olacaktır. En çok etkilenen burçlar tabii ki birinci dereceden Kova burçları, özellikle ilk günleri doğanlar, 22-23 Ocak'tan sonra doğan 5 Şubat'a kadar doğumlular, yine ilk günlerinde doğan aslanlar, akreplerin ilk günlerinde doğanlar, boğa burçlarının ilk günlerinde doğanları daha çok etkileyecek. Fakat yani haritalara göre sizler bu burçlarda olmayabilirsiniz ama yükselen burçlarınız veya herhangi bir Satürn, Jüpiter'iniz, Ay burcunuz bu burçlardaysa sizler de bu etkileri kuvvetli alabilirsiniz. İkinci dereceden iyicil anlamda terazi burçlarını çok destekliyor gözüküyor. Üçüncü derecede yaylar bir miktar, koçlar, ikizler burcu bir miktar. Ama hemen hemen her burçta iyicil açılar varken bir taraftan da sert açılanmalar var. Sağlıkta bir şeylerden şüphe ediyorsanız, en küçük bir şüpheniz varsa, küçük bir semptom, bir belirti varsa lütfen bu döngüde sağlık kontrollerinizi yapınız. İhmal etmeyiniz ya da sevdiklerinizin, yaşanmış özellikle sevdiklerinizin kalp, damar, tansiyon, yüksek tansiyon, sindirim sistemi, göğüs ve üst solunum yolları ve gribal enfeksiyon, bir de Neptün'ün almış olduğu Satürn'le birlikte sert açıları var ki bunlar da işte yoğun sis, hava kirliliği, farklı şeyler yapabilir. Ama önlem ve tedbir alınmayan yerlerde de işte bunlar duman ve yani sisin daha kötüsü duman demek. Bunlar da yangın, işte başka şeyler, gaz kaçağı, zehirlenme, yenilen, içilen yerlere dikkat edilmesi gerektiği, güvendiğiniz bir yerse dışarıda yemek yiyin, güvenmediyseniz almayın, yemeyin. Bu tip riskler barındırıyor. Bunların dışında tabii ki etkiler kişiye özel, diğer etkiler kişi haritalarında çok daha farklı şeyler çıkacaktır. Özellikle Plüto Kova'nın bu yeni ay döngüsü birçok insanın 4-5 yılını çok net etkileyecek olaylar barındırıyor. Bir de takdir edersiniz ki bu yıl Neptün, Satürn, Uranüs, Jüpiter, birçok patron dediğimiz büyük gezegenler burç değiştiriyor. Bu büyük bir değişim yılı. Dolayısıyla buradaki yapmış olduğum yorumlar çok sığ kalır. Ama yine de ben Neslihan Sultan YouTube kanalında son Kova Yeni Ayı'nın detaylı bir şekilde 12 burca olan yorumlarını da paylaşmıştım. Sevgiler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Taç utangaçlığı hepimize güzel bir örnek olsun diliyorum. Bu plütonik yeni ay güzel plütonik dönüşümlere sebebiyet versin diliyorum. Esenlikler diliyorum.